Şimdi e, son dakikalar yine geliyor. E, Nasrallah'tan e, bir açıklama var ki gün içerisinde de yine e, savaş yeni bir boyuta taşınmıştı demişti. Nasrallah İsrail'e ağlayacaksınız açıklamasını bulunmuş. Az önce yine İsrail Bakanı, Dışişleri Bakanı'yla Amerika Dışişleri Bakanı da bir dakika öncesinde bir telefon görüşmesi gerçekleştirmiş. Zeynep Hocam, Çağatay Hocam'a dönmüştüm hemen size.
Buyurun.
Yok yok <laughs> yok buyurun.
Lütfen, lütfen. Lütfen.
buyurun. E, Zeynep Hocam ne oluyor yani şimdi e, bakanlar arasında görüşmeler var, açıklamalar bu şekilde.
Hı hı.
Yani bugün herhalde biz bir şey göreceğiz zannederim. Ya da bir İsrail bunu bahane ederek acaba Lübnan'ın e, güneyine doğru da bir hareketlenme olabilir mi?
Ya
Çünkü orada bir hazırlık vardı hocam.
şöyle, eğer ki bakın İs- İsrail'in e, tutumu her zaman şu oldu.
Yerleşim yani işgali genişletebilir mi? Allah göstermesin.
Çünkü e, İsrail'in bu tutumu sürdürebilmesinin tek bir sebebi var. E, hem konvansiyonel bir savaşa direkt girmiyor. İçindeki işte e, mazlum Filistinlileri yerinden ederek, uluslararası hukukun bütün kurallarını alt üst ederek sadece onlara gücü yetiyor. Hizbullah da dahil olmak üzere, tamam ne kadar eleştirmiş olsak da Hizbullah'a gücü yetmiyor, yetemiyor. Konvansiyonel bir çatışmaya, Hizbullah'la devam eden, süreye gelen bir çatışmaya neden olacak herhangi bir hareketi yine yapmayacak. Bakın ısrarla söylüyorum. Hava savunma sistemleriyle ya da hava silahlarıyla bir havadan taciz vesaire vesaire ne gerekiyorsa onlar yapılacak ve tekrardan toparlanılacak.
Deniz Hocam, bir dipnot, e, İsrail ordusu da bir saat önce yeni bir uzun menzilli hava savunma sisteminin testini başarıyla gerçekleştirdik diye bir video yayınlamış.
Buyurun hocam. Eh, sadece
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.